Uzaklardan, tepelerin ardından oynamaya gelir teletabiler birbirinin ardından.
1, 2,
1,
2,
3, 4.
4.
Teletubbies.
Teletabi zamanı. Teletabi zamanı. Teletabi zamanı. Teletabi zamanı.
Tinky Winky, Dipsy, Laa-Laa,
Tinky Winky, Dipsy,
Laa-Laa,
Po, Teletubbies.
Teletubbies.
Merhaba desenize.
Merhaba.
Tinky Winky, Dipsy, Laa-Laa, Po, Teletubbies.
Teletubbies. Sarılın sıkı sıkı. Merhaba.
Nereye gitti bu teletabiler?
Tinky Winky. Dipsy.
Lala. Po. Lala. Bakın.
Aa. Aa.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Aa.
Merhaba.
I'm Stacey.
Ben Stacy. Siz babamla tanıştırayım.
Come meet my dad. Me man for his lunchbox.
Bu onun yemeği. Baba yemeğini getirdim.
Dad got the picnic.
Merhaba Stacy. Teşekkür ederim. Zahmet oldu. Yüklemeyi bitireyim hemen geliyorum.
Tamam. Bu benim babamın kamyonu.
My dad's lorry. My dad's name is called Timmy.
Babamın adı Jimmy. O bir kamyon şoförü.
Transport driver.
Şimdi bu arabayı rampaya çıkaracak.
When my dad is going up the ramp, he doesn't go wonky wonky, because if he does, he'll fall off on the side.
Babam arabaları rampaya çıkarırken çok dikkatli kullanır. Çok dikkat etmezse araba kenarlardan aşağı düşebilir.
He has to drive it straight.
Yolu çok iyi ayarlayıp tam ortadan gitmek zorunda.
Be sensible. My dad has to drive very carefully.
Babamın arabaları çok dikkatli kullanması gerekiyor.
My dad's lorry is red, blue and black.
Babamın kamyonu kırmızı, mavi ve siyah. Baba, yemeğini kamyona koymamı ister misin?
Dad, shall I put your lunch in the cab?
Gel bakalım, biraz zamanım var.
Come on.
Hadi.
Bin hadi. Çok meraklı.
Right, this is his table.
Yemeğini işte bu masada yiyor.
These are two chairs.
İki tane kocaman koltuk var. Burada da iki fotoğraf var.
These are some photos. Me and my sister.
Bunlar ablamla benim resimlerimiz. İşte bu da babamın telefonu.
And that is his telephone. That's his bed.
Bu gördüğünüz yatağı.
That's a tiger picture.
Kaplan resimli arısı.
And that's his telly over there.
Şurada televizyonu duruyor. Buzlarını falan bu buz kutusuna koyuyor.
So he puts his ice cubes.
Bunlar babamın güzelim perdeleri.
This is nice curtain.
Bu da onun havlusu.
That's where he keeps his towel, his sweaty wipes his face.
Yüzünü bu havluyla kuruluyor.
And then when he takes his lunchbox, I think he puts it on one of these gaps like that.
Yemeğini yanına aldığı samanlar yemek kutusunu şu bölmelerden bir yere koyuyor. Babamın bembeyaz saçları, kocaman kıllı bir göğsü var.
My dad's got grey hair and he has got a hairy chest and he has got hairy arms.
Kolları da kıllı.
And sometimes he's got a beard.
Bazen sakalı bıyığı da oluyor.
On his sandwiches, he doesn't have just bread and salad on it.
Babamın yemek kutusunda sadece ekmek ve salata yok.
He has bread
Annem ekmeğin üstüne biraz tereyağı sürüyor.
and then he puts some butter on and then he puts all his tuna on and salad
Onun üzerine de salata ve salata sosu. Bu da benim resmim.
cream. It's this picture of me, so if my dad forgets me, open his lunchbox, he sees me in there.
Eğer babam beni unutursa yemek kutusunu açtığı zaman karşısında benim resmimi bulacak.
Hadi Stacy, artık gitmeliyim.
Güle güle.
Sandviçler için teşekkürler.
Güle güle.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
The furthest place that my dad has gone to is the seaside.
Babam bu arabaları teslim etmek için deniz kenarında bir yere gidiyor. Güle güle baba.
Güle güle.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Merhaba. Ben Stacy. Siz babamla tanıştırayım. Bu onun yemeği. Baba yemeğini getirdim.
Merhaba Stacy. Teşekkür ederim. Zahmet oldu. Yüklemeyi bitireyim hemen geliyorum.
Tamam.
My dad's lorry.
Bu benim babamın kamyonu.
My dad's name's called Timmy.
Babamın adı Jimmy.
He can't drive that.
O bir kamyon şoförü.
When my dad is going up the ramp, he doesn't go wonky wonky, because if he does, he'll fall off the other side.
Şimdi bu arabayı rampaya çıkaracak. Babam arabaları rampaya çıkarırken çok dikkatli kullanır. Çok dikkat etmezse araba kenarlardan aşağı düşebilir.
He has to drive it straight, really sensible.
Yolu çok iyi ayarlayıp tam ortadan gitmek zorunda. Babamın arabaları çok dikkatli kullanması gerekiyor.
My dad has to drive very carefully. My dad's lorry is red, blue and black.
Babamın kamyonu kırmızı, mavi ve siyah. Baba yemeğini kamyona koymamı ister misin?
Dad, can I put your lunch in the cab?
Gel bakalım, biraz zamanım var.
Come on.
Hadi.
Bin hadi. Çok meraklı.
Right, this is his table.
Yemeğini işte bu masada yiyor.
These are his two chairs.
İki tane kocaman koltuk var.
These are some photos.
Burada da iki fotoğraf var.
Me and my sister.
Bunlar ablamla benim resimlerimiz.
And that is his telephone.
İşte bu da babamın telefonu.
That's his bed.
Bu gördüğünüz yatağı.
That's his tiger picture.
Kaplan resimli arısı.
And that's his over there.
Şurada televizyonu duruyor.
And that's where he puts his ice cubes.
Buzlarını falan bu buz kutusuna koyuyor.
And this is his nice curtain.
Bunlar babamın güzelim perdeleri.
That's where he keeps his towel.
Bu da onun havlusu.
He's sweaty, he wipes his face.
Yüzünü bu havluyla koruluyor.
And then when he takes his lunchbox, I think he puts it on one of these gaps like that.
Yemeğinin yanına aldığı samanlar yemek kutusunu şu bölmelerden bir yere koyuyor. Babamın bembeyaz saçları, kocaman kıllı bir göğsü var.
My dad's got grey hair and he has got a hairy chest. And he has got hairy arms.
Kolları da kıllı.
And sometimes he's got a beard.
Bazen sakalı bıyığı da oluyor.
On his sandwiches, he doesn't have just bread and salad on it.
Babamın yemek kutusunda sadece ekmek ve salata yok.
He has bread,
Annem ekmeğin üstüne biraz tereyağı sürüyor.
and then he puts some butter on, and then he puts all his tuna on and salad
Onun üzerine de salata ve salata sosu. Bu da benim resmim.
cream. It's just a picture of me. So if my dad forgets me, opens lunchbox, he sees me in there.
Eğer babam beni unutursa yemek kutusunu açtığı zaman karşısında benim resmimi bulacak.
Hadi Stacy, artık gitmeliyim.
Güle güle.
Sandviçler için teşekkürler.
Güle güle.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
The furthest place that my dad has gone to is the seaside.
Babam bu arabaları teslim etmek için deniz kenarında bir yere gidiyor. Güle güle baba. Güle güle. Hoşça kalın.
Merhaba.
Günlerden bir gün Teletabi diyarında gezmeye çıkmıştı Dipsy yalnız başına.
Gezmeye, uzaklara. Çok uzaklara. <laughs> Çok çok uzaklara. Uzaklara, uzaklara. Çok çok uzaklara. <laughs>
Yel değirmeninden çıktı yola.
Po da Dipsy ile gitmeye karar verdi.
Dipsy ile gidiyorum.
Ama sonra fikrini değiştirdi.
Değiştirdim fikrimi. <laughs> Fayda fayda fayda.
Merhaba Dipsy.
Merhaba Tinky Winky.
Nereye gidiyorsun?
Efendim?
Nereye gidiyorsun?
Uzağa, çok çok uzağa.
Efendim?
Uzağa, çok çok uzağa.
Uzağa, çok çok uzağa mı?
Evet.
Ya. Güle güle.
Hoşça kal Tinky Winky. Merhaba.
Nya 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 nya. <laughs> Aa, merhaba Dipsy. Aa.
Merhaba Laa-Laa.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Uzağa, çok çok uzağa.
Efendim?
Uzağa, çok çok uzağa.
Uzağa, çok çok uzağa mı?
Evet.
Ya. Güle güle.
Hoşça kal.
Po, Dipsy ile gitmeye karar verdi.
Dipsy ile gidiyorum.
Ama sonra fikrini değiştirdi.
Aa, yoruldum. Gitmiyorum.
Dipsy yürüdü, yürüdü, yürüdü. Uzağa, çok uzağa gitti. Sonra durdu.
Aa, şuraya bak.
Dipsy çok ama çok çok yürümüştü.
Çok ama çok çok yürüdüm. Uzağa, uzağa, çok uzağa, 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 çok uzağa, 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 çok uzağa, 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 çok uzağa. <laughs>
Artık Dipsy'nin eve dönme zamanı gelmişti.
Eve dönme zamanı.
Po, Dipsy ile gitmeye karar verdi.
Dipsy ile gidiyorum.
Ama sonra fikrini değiştirdi.
Değiştirdim fikrimi. Fayda, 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 fayda. Merhaba. Merhaba Dipsy.
Merhaba Laa-Laa.
Merhaba. Nereye gidiyorsun?
Efendim?
Nereye gidiyorsun dedim.
Eve.
Efendim?
Eve.
Eve mi?
Evet.
Hoşça kal.
Güle güle Laa-Laa.
Merhaba Dipsy.
Merhaba Tinky Winky.
Nereye gidiyorsun?
Efendim?
Nereye gidiyorsun?
Eve.
Efendim?
Eve.
Eve mi?
Evet.
Ya. Güle güle.
Hoşça kal Tinky Winky. Merhaba. Aa, evim, evim, evim. <laughs> Evim. <laughs> Evim, evim. Evim, evim. Evim, evim. <laughs> Evim, evim, evim. Evim, evim. Evim, evim. <laughs> Evim, evim, evim. Evim, evim. Evim, evim. Evim, evim, evim. Evim, evim. Evim, evim. Evim, evim, evim. Evim, evim. Evim, evim. Evim, evim, evim. Evim, evim. <laughs> Evim.
Tabiler veda zamanı. Tabiler veda zamanı. Tabiler veda zamanı.
Güle güle Tinky Winky.
Hoşça kalın.
Güle güle Dipsy.
Hoşça kalın.
Güle güle Laa-Laa.
Hoşça kalın.
Güle güle Po.
Hoşça kalın.
Bö. <laughs>
Bye. Bye.
Hayır.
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 Güle güle Tinky Winky.
Hoşça kalın.
Güle güle Dipsy.
Hoşça kalın.
Güle güle Laa-Laa.
Hoşça kalın.
Güle güle Po.
Hoşça kalın.
Batarken güneş ardında tepelerin, geldi veda zamanı teletabilerin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.